Merhaba, ben Nihan. Bugün evleniyorum ve gelin makyajımı sizlerle beraber yapmak istedim. Nereden <laughs> başlayacağımı ve nasıl yapacağımı bilmiyorum. Çok heyecanlıyım. <laughs> Hadi başlayalım. Öncelikle serumumu sürüyorum. Sezon boyunca gelin hazırlıyorum ama kendi nikahım için aşırı heyecanlıyım. Ki cildim de hayatım boyunca gördüğüm en kötü durumunda şu anda. Bütün bunları kapatmam gerekiyor. Ama böyle çok soft, çok doğal bir makyaj yapmak istiyorum. Çok böyle kabarık ya da çok gelinlik gelinlik bir şey giymeyeceğim. O yüzden olabildiğince doğal ve günlüğe çok yakın bir makyaj düşünüyorum. Ellerim titremezse yapacağım. Önce göz makyajımı yapalım. Ondan sonra cildime geçelim diye düşünüyorum. Concealer'ı bu paletten kullanacağım. Normalde gelin randevularında böyle son dakika hiçbir şey bırakmayın, her şeyi bir öncesinden halledin, işte kaşınızı bile bir hafta önce aldırın diye söylüyorum ama ben her şeyi son dakikaya bıraktım. Birçok işlemimi de geçen hafta hallettim. Onun bile kızarıklıkları var şu anda cildimde. Concealer'ı şöyle sabitliyorum. Çizgilerime çok dolmasın diye. Sonra yine böyle çok doğal, çok şeftali tonu gibi bir tonla, direkt şeftali tonuyla. Evet, bence bu renkler yeterli. Eyeliner çekmeyi düşünmüyorum. Onun yerine göz diplerimi böyle çok hafif kahverengi far geçeceğim. Sadece biraz böyle boyutlandırmak için gözümü. Çok uzun zamandır günlük hayatımda çok fazla makyaj yapmıyorum. Bugün de böyle sanki yapayım işte çok iyi olayım, çok mükemmel, full makyajla durayım istemiyorum. Biraz daha kahverengi farı diplerde dağıtacağım ki çok çok yoğun bir görüntü olmasın. Tekrar yine böyle şeftali tonu far alıyorum ve noktayı biraz birleştiriyorum. Evet, bence şu anda benim için gayet yeterli gözüküyor. Sadece biraz daha böyle bir parlaklık vermek istiyorum. Onun için fırçayı alacağım ve şu farı alacağım. Göz pınarlarımı biraz daha parlatıyorum.
Biraz daha şöyle dağıtıyorum. Bence gayet ideal. Sadece sanırım biraz daha renklendireceğim. Çok azıcık daha. Evet. Boş bir fırçayla şöyle hafif dağıtacağım. Bence gayet iyi. Göz altlarıma hiçbir şey sürmeyeceğim. Kirpik takacağım. Sadece sonlarına takacağım kirpiği. Böyle biraz daha çekik dursunlar istiyorum ki normalde de çok böyle rimel bile kullanmıyorum çoğu zaman. Çok böyle makyaj makyaj olsun istemiyorum. Alo. Sevgili sevgilim, makyaj yapıyorum. Hazır değilim daha. Daha değilim, biraz daha var. Tamam. Tamam, seni seviyorum. Bay bay. Teşekkür ederim. Bay bay. Kirpiği alttan takacağım. Yani öyle düşünüyorum. En azından böyle daha hoş duracağını düşünüyorum. Normalde de çok bütün kirpik kullanmayı sevmiyorum. Böyle bir ağırlık yapmasını istemiyorum gözüme. Ama bir tane daha takacağım. Kirpiklerim de tamam. Bence gözlerim gayet yeterli oldu. Sivilcelerimi kapatacağım. Biraz da parlak bir cilt istiyorum. Bundan ekleyelim birazdan. Göreceğiz. Çok uzun zamandan beri cildime hiç fondöten uygulamıyorum. Sadece güneş kremi üzerine makyaj yapıyordum. O yüzden bugün böyle çok rahatsız olmak istemiyorum. Sivilcelerimin üstünden birazcık da concealer geçeceğim. Göz altlarımı da kapatalım. Ee, normalde çok fazla bronzer kullanıyorum. Ama bugün böyle çok bronz ya da çok pembe olmak istemiyorum. Hatta şu doğal pembeliği çok korumak istiyorum. Sadece alın bölgeme, çünkü saçlarımı büyük ihtimalle böyle toplayacağım. Alın bölgemi biraz küçültmek istiyorum. Çok hafif elmacık kemiklerimi çıkartacağım. Belki biraz da burnumu kaldıracağım. Bu yeterli olacak diye düşünüyorum. Biraz da şununla destekleyelim.
Evet, bu benim için yeterli. Allık da yine böyle çok çok doğal. Ne bu paletten? Şundan geçeceğim ben. Biraz. Evet, doğal. Bence gayet iyi. Sadece göz altlarıma birazcık pudra geçebilirim. Çizgilerime dolmasın diye. Çok hafif. Onun dışında makyajı çok matlaştırmayı düşünmüyorum. Bir de alnım çok parlar. Büyük ihtimalle. Bu benim için yeterli. Ama böyle bakınca göz altlarım çok çok boş geldi. Sadece böyle çok hafif son kısımlarına belki birazcık bir şey eklesem. Evet, böyle çok daha iyi gözüküyor. Evet, highlighter geçeceğim. Şöyle bakayım. Biraz şuraya. Evet, bence gayet yeterli. Sadece boş bir fırçayla iyi biraz temizleyeyim. Çok iyi. Sadece kaşlarımı çok çok hafif taramak istiyorum. Zaten laminasyonlu ama yine de farklı yönlere gitmesinler diye. Tanıyanlar bilir ki benim kaşlarım çok zor, çok zor şekil alıyorlar normalde de. Ee, laminasyon yapıyorum. Sık sık yapıyorum. Çok yakında da laminasyon videolarımızı da kanala yükleyeceğiz. Biz de kendi doğrularımızla ve yanlışlarımızla size anlatmaya çalışacağız. Kanaldan videoları izleyebilirsiniz. Evet, boşlukları doldurmayı düşünmüyorum. Bu halini seviyorum. Hatta biraz daha silik bile seviyorum kaşlarımı. Dudak kalemim. En sevdiğim kısım. Herhalde sabah kalkıyorum ve ilk yaptığım şey yüzümü yıkamak, işte serumumu, kremimi sürmek, sonra allık ve dudak kalemi geçmek. Biraz da içlere doğru dağıtıyorum. İçine de bir lip gloss geçeceğim. Evet ve Makyajımızı sabitleyelim. Bence gayet başarılı oldu. Normalde gelin makyajlarında biraz daha eyelinerlı ya da işte daha koyu farlı tercih edilebiliyor. Ben de çok seviyorum o tarz makyajları. Ama bizim nikahımız saat dörtte. Ee, bizim çok öyle aksiyonlu bir e, törenimiz olmayacak ve çok böyle e, gelinlik de giymeyi düşünmüyorum. O yüzden bu makyaj benim için çok ideal. Bu benim kanalımın ilk videosu ve bu ilk videoyu kendi nikah makyajımla çekmek istedim. Benim için manevi değeri çok büyük. Doğrular ve yanlışlarım elbet vardır. Bunları yorumlarda belirtirseniz çok sevinirim. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Ama video daha bitmedi. Şimdi gidelim, giyinelim, saçımı yapalım ve gelelim.
It's more than enough to let the light in. The way you're making me feel, it's divine. It's enough to let it go, let it be. 'Cause you're everything that I crave in this life. 'Cause we're everything we can't find in another life.
Kendinize bir ömür eş olarak kabul ediyor musunuz?
Take my hand and my promises.
Sizlere eş ilan ediyor, bir ömür mutluluklar diliyorum.
They're yours to be held, and I want you.
Hayırlı uğurlu olsun.
I only, I only want you. Keep my heart and my honor is yours to be held, and I want you. I only, I only want you for the rest of my life, my life, for the rest of my life.